Yepyeni bir laptop tavsiyeleri videosuyla beraberiz sevgili dostlar. Eylül ayının son haftasındayız. Bildiğiniz üzere her ayın son haftası sizlere laptop tavsiyeleriyle karşınıza geliyorum. Yalnız içimiz buruk. Geçtiğimiz hafta dolar 8.85'e kadar tırmandı ve zamlar hemen yansıtılmış hepsi burada ve diğer e-ticaret sitelerine baktığımda da maalesef ki hemen zamların bizim karşımıza getirildiğini söylemek istiyorum. Çünkü bu durum artık bizim canımızı oldukça sıkmaya başladı ve elle tutulur 8 adet. Bugün de videoyu çok uzun tutmak istemiyorum sizler için. Nokta atışı işimize yarayacak ürünleri bu video kapsamında belirlemeye çalıştım. Maalesef ve maalesef tekrar tekrar ediyorum, kur zammıyla beraber fiyatlar anında uçtu. Bugün günlerden şöyle göstereyim, 26 Eylül Pazar, büyük ihtimalle 27 Eylül Pazartesi saat 18'de bu video sizlerin sunumunda, sizlerin karşısında olacak. Hemen ilk isterseniz, çokça açıkçası böyle moralim de gerçek anlamda bozuk. Yine bir kur zammıyla birlikte tekrar fiyatlar şişirildi ve arttığı için yani sizlere böyle tavsiye verirken sanki ben utanıp sıkılıyormuşum gibime geliyor. O yüzden lütfen eğer böyle bende bir burukluk sezerseniz beni birazcık mazur görün sevgili dostlar. Neyse, hemen başlayalım. Bizim işimize yarayabilecek en güzel ürünlerden bir tanesi, hem iş hem oyun hem de ofis işlemlerini halledebileceğiniz 6900 TL bandında Acer'ın Aspire Gaming serisiyle başlamak istedim. 10. nesil bir işlemciyle 8 GB RAM ve GTX 1650 ekran kartıyla güzel bir ürün sayılabilecek. Full HD IPS bir paneli bulunuyor. Yalnız depolama birimi bana göre biraz düşük. Eğer depolama ile alakalı çok bir kullanımınız mevcut değilse yeterli gelecektir ama harici bir hard disk kullanmanızı da yine tavsiye ederim. Linux işletim sistemi ile bu sistem karşımıza gelmiş. Çok rahat bir şekilde sevgili dostlar ofis, dizi, film, online ders, bunun yanında ufak tefek güzel çaplı oyunları düşük ayarlarda oynatabilecek güzel bir ürün. Bu grupta ofis bilgisayarlarına yer vermedim çünkü sizlerden gelen talepler genelde böyle oyun odaklı ve iş yükü anlamında çizim, grafik vesaire işlemlerini halledeceğiniz laptopları istediğiniz için çok giriş seviyesi laptoplara değinmedim dostlar. Bununla da dediğim gibi Adobe Photoshop'ta çalışmalarınızda, grafik tasarımlarınızda Photoshop üzerinden de rahatlıkla yapabileceğiniz bir ürün. Hemen geçiyorum Lenovo serisine. Biliyorsunuz Lenovo fiyat performansı oynayan, özellikle bu IdeaPad serisi bizim kış ayından beri oldukça üzerine titrediğimiz ve hatta daha yüksek performanslı ürünleri bu fiyata alabilirken şu an kur zammıyla maalesef daha kırpılmış özellikleri 9000 lira bandında alabiliyoruz. Lakin yine fiyat performans segmentiyle karşımıza geliyor. Tabi burada 1650 Ti ekran kartı artık eskime yüz tuttu çünkü 3000 serisi GTX ailesinden, RTX ailesinden ekran kartlarımız bizlerle olduğu için artık bunlar düşük gelse de maalesef ülkemizde bu paralara bunları işte alabiliyoruz. Burada yine 4. nesil 4600H işlemci, 16 GB RAM burada oldukça güzel konumlandırılmış ve 512 GB'da bir SSD bulunuyor. Panel yenilemesi de 120 Hz Full HD bir IPS ekran bulunuyor. GTX 1650 Ti yine 1650 serisine göre %10, %15'lik oyunlarda size güzel performans sağlayacaktır. Yine oyunları giriş orta seviye güzellikle oynatabileceğini söyleyebileceğim performanslı bir bilgisayar arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki de online ders, grafik tasarım, 3 boyutlu işlemlerinizi, hafif işlemlerinizi, yazılım işlemlerinizi, iki boyutlu vektörel çizim vesaire gibi tüm işlemleri de yine oyun oynamanın yanında da halledebileceğiniz güzel bir ürün. Bu fiyatta maalesef kur zammıyla beraber 9000 liraya kadar tırmanmış. Geçelim HP Victus'a. Geçen videoda da bu Victus ailesinin ürünlerini ele almıştım sizler için dostlar. Yine burada 5. nesil, son nesil bir 5600H işlemci bulunuyor. 16 GB RAM bellek, 512 SSD'miz yine burada yeni nesil 3050 ekran kartımızda mevcut. Hatta şurada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. 15.4 veya 6 inç değil, 16.1 inçlik Full HD bir panelimiz mevcut. Lakin burada beni hayal kırıklığına uğratan durum 60 Hz bir panel. Şimdi böyle bir bilgisayar sunuyorsunuz. İşlemcisi oldukça verimli, oldukça yeni nesil ve canavar gibi bir işlemci koyarken RAM'imiz 16 GB, 3000 serisi RTX 3050 ekran kartı var. Full HD panel. Ekran da bu arada 16 inç büyük bir ekran ama yani bu 60 Hz panel olmuyor be HP'cim, yani olmuyor gerçekten. Bu 120 veya 144 Hz olsa gerçekten kurların arttığı bu dönemde şu fiyata fiyat performans sayılabilecek, yani ülkemiz koşullarında fiyat performans sayılabilecek bu tutara güzel bir ürün diyebilirdim ama tabii ki çok oyun düşkünü birisi değilseniz, genellikle bir iş istasyonu olarak kullanacaksanız bu ürünü çizimler vesaire için alınabilir ama daha akıcı bir ekran deneyimi ve daha güzel bir oyun performansı için 60 Hz sizi sabit tutacaktır ve gerçek o akıcılığı maalesef oyunlarda da göremeyebilirsiniz. Bunu da sizlere dipnot olarak belirteyim. Geçiyoruz Game Garage'a. Game Garage'ın bu videomuz kapsamında güzel ürünleri fiyat performansı yönelik canavar gibi bilgisayarları karşımıza geliyor. Burada 17 inçlik güzel bir oyuncu bilgisayarımız karşımıza gelmiş. 11. nesil Intel tarafında bir bilgisayar. Burada ekran kartı oldukça verimliyken buradaki RAM tutarı gerçekten beni üzdü şu an.
Çünkü burada bu tarz bir bilgisayarda, bu tarz bir sistemde artık bizim gerçek anlamda 16 GB ve üzerine oynamamız gerektiğini sizlere iletmemde yanlışlık olmayacaktır. Çünkü bu tarz oyuncu laptoplarında artık RAM tutarı da özellikle 2 boyutlu, 3 boyutlu grafik çizimlerinde dahi RAM miktarı daha fazla tüketmeye yararken burada maalesef ama maalesef 8 GB ile sınırlandırmışlar. Bu sizi ileriki senelerde birkaç sene yetersiz geleceğini söyleyebilirim. Burada işlemci 11800 diyor. Burada 11400H diyor. Panelimiz 144 Hz. Bu işlemci olayını da mesaj atıp kullanıcıya sorun dostlar. Hangisi gerçek onu da bir öğrenin. Eğer şuysa mükemmel, yani müthiş. Dilim bile dönmedi. Gerçekten bu işlemci varsa harika olur ama büyük ihtimalle burada da yukarıda da 11400H olduğu belirtildiğine göre 11400'dür ama yine mesaj atıp sormanızda fayda var. Ekranımız oldukça akıcı. Şu RAM'i 16 olsaydı müthiş bir performanslı 11. nesil canavar gibi bir Intel işlemciyle RTX 3050 Ti bu arada dostlar çok güzel bir oyun laptopu olduğunu söyleyebilirdim sizlere ki hala da öyle. İlerleyen günlerde, ilerleyen sürelerde yanına bir 8 GB daha koyabilirsiniz. 17 inç olması da okullar, oyunlarda çok daha verimli bir ekran karşınıza sunacaktır. Hemen geçiyoruz burada Game Garage'ın yine Slayer modelli daha verimli işlemcisine. Şöyle gördüğünüz gibi 11.800'e geçince fiyat neredeyse 2000 TL kadar bir artış gösterdi. Ama burada canavar gibi son nesil bir 11. nesil Intel işlemci, RAM'imiz 16 GB, 512 SSD'miz var, RTX 3050 Ti ve 15.6 inçlik Full HD bir panelimiz bulunuyor. Hemen şuradan yine detaylı teknik özelliklerine bakalım. Gerçekten 144 Hz panel yine burada güzel konumlandırılmış. Bu bilgisayarla beraber harika işler yapabilirsiniz. Şimdi burada da ekran 17.3 inç diyor. Burada da 15.6 diyor. Bu Game Garage'ın laptoplarında tekniksel bu verilerde hata olabilir. Kesinlikle bu ürünleri seçerken satıcıya mesaj göndermeyi unutmayın. Mağduriyet yaşamayın çünkü altta başka yukarıda başka yazıyor. Bir hevesle aldığınız ürün daha sonra sizi hüsrana uğratmasın. Elinize gelip test ettiğiniz süre içerisinde. Game Garage'ın da kendisi satıyor bu arada bu ürünleri. Ama oyun için gerçekten son nesil canavar gibi bir makina, orta seviyede, ortanın belki bir tık üzeri akıcı bir oyun deneyimi, günümüzdeki tüm oyunları rahatlıkla oynatabilecektir. Yine iş istasyonu olarak 3 boyutlu çizimlerde ve bunun yanında vektörel grafik çizimlerinizde bir video editleme işlemlerinde rahatlıkla tüm işlemleri de yapacaktır. Hemen geçiyoruz diğer Game Garage ürünümüze. Burada bir önceki nesil işlemci kullanılmış. Bu da oldukça güçlü bir işlemci. 10. nesil 32 GB RAM, burada hemen gözümüze çarpan detaylar, 1 TB'lık da SSD.
Ve RTX 3060 ekran kartı bizlerin karşısına geliyor. 15.6 inçlik 144 Hz yenilemeye sahip bir IPS panelimiz mevcut. Bütün oyunları artık RAM'i geçtim, ön bellek sorunu da yaşamadan ve depolaması da harika bir yerde. 144 Hz akıcı bir panel ve RTX 3060 bir ekran kartıyla oyun deneyiminizin yanında bütün yapacağınız iş istasyonu olarak kullanabileceğiniz bu üründeki tüm işlerinizi de sorunsuz, oldukça rahat bir şekilde halledebileceğiniz, kur zammıyla beraber alabileceğiniz en verimli ürünlerden bir tanesini yine sizler için seçmeye burada çalıştım. HP Omen'e geçiyorum hemen. Burada gördüğünüz gibi AMD'nin Ryzen 7 5800H işlemcisi var ki bu işlemci rakipsiz diyebilirim. Harika işler çıkardığında söylemem pek de yanlış olmayacaktır. 16 GB RAM'imiz var. 512 GB SSD, RTX 3060 da burada ekran kartımız mevcut. Windows 10 işletim sisteminin de gelmesi harika bir detay. Bakıyorum bunlar da belirtmemişler ama burada Windows 10 da içerisinde gelmesi bizi işletim sistemi derdinden kurtarıyor. Oldukça oyunculara ve iş istasyonu tarafında müthiş bir bilgisayar. Alın bunu, ırgat gibi çalıştırın. Her şeyi bununla çok rahat ve oldukça performanslı yapabilirsiniz. Gerek tasarımı olsun, gerekse içerisindeki donanımları olsun, ekran paneli, ekran akıcılığı olsun. Gerçek anlamda oldukça ve oldukça güçlü bir ürün. Burada tabii ki giriş çıkış portlarına da dikkat edin. Bu tarz bir ürün alacaksınız ki 15.000 TL ucuz bir meblağ değil. Yine bunları kontrol edin. Elbette daha düşük fiyatlı ürünlerdi bundan birkaç hafta önce bu ürünler ama yine tekrar ediyorum, kur zammıyla beraber fiyatlar yine bir tık yükseldi. Ekran kartımızın da buradaki ön belleği 6 GB. Yani zaten RTX 3060'ın oyun testlerini sizler de YouTube'dan izliyorsunuzdur. Gerçekten mükemmel, performans ötesi bir cihaz ki işlemcisi de harika. Hemen geçiyoruz buradan Casper Excalibur'a. 11. nesil canavar gibi bir işlemci burada konumlandırılmış. Hemen RTX 3060 dikkatimizi çeken en güzel detaylar arasında. 16 GB RAM, 1 TB artı 500 GB'da bir SSD bulunuyor ki bu fiyat bandında en yüklü ürünlerden birisi. Yine az önce de söylediğim gibi bu cihazla her şeyi sorunsuzca yapabilirsiniz. Excalibur'un yeni kasası bu arada, yeni serisi. Yani oldukça verimli bir iş çıkartacaktır sizlere dostlar. Full HD bir panelimiz var. IPS bir ekran. Yine burada da ekranımız sanıyorum şurada şu an göremedim ama 144 Hz'lik bir panel olması lazım. Yazmıyorsa da siz yine bunu satıcıya bir mesaj atıp sorun. Şöyle bakayım. Hatta buralarda yazıyor mu? Sanıyorum buralarda Çok da böyle video uzamasın diye. Evet, 144 Hz'miş. Ekran yenilememiz de müthiş. Son nesil Intel işlemci, depolama birimi harika. Bunun yanında RTX 3060 ile beraber canavar gibi bir oyuncu sistemi. Tabii ki burada HP mi alınır yoksa bu mu alınır? Bu tamamen sizin tercihiniz. Bunların yorumlarını okuyun. En sorunsuz cihaz hangisi ise, sorunsuz'a en yakın cihaz hangisi ise tercih etmenizde fayda var. Ama Casper'ın burada donanımsal özellikleri sizi bir tık daha ileriye taşıyacaktır. Tabii ki burada dediğim gibi karar sizin. Güzelce araştırma yapıp ürünlerin sorunsuz olduğunu da deneyimlemeniz gerekecek sevgili dostlar. Bu video çok fazla uzatmak istemedim. Çünkü bir önceki videolarımız hep 20 dakika ve üzeriydi ve çok uzadığını söyleyen arkadaşlarımızdan ötürü böyle 13-15 dakika arası bir video sizlere yapmaya çalıştım. Sizlerin de aklına takılan ürünler varsa bu videonun yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Ben de elimden geldiğince oradaki yorumları takip edip sizlere yardımcı olmaya çalışayım sevgili dostlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin.